Adaletin yükünü omuzlamaya hazır yirmi sekizinci Adli Yargı döneminden yedi yüz on iki hakim, dört yüz doksan iki Cumhuriyet Savcısı, on sekizinci İdari Yargı döneminden yüz kırk yedi hakim olmak üzere bin üç yüz elli bir hakim ve savcımızın meslek yolculuklarında yeni bir dönemi başlatıyoruz. Adalet, insan onurunu korumak, hak edene hakkını vermektir. Devletin en yüce erdemi olan adalet, milletin en sağlam dayanağıdır. Hukuk devletinin olmazsa olmaz şartı olan, yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını ayakta tutan en büyük güvence, kürsüde vakarını koruyan, meslek onurunu her şeyin üzerinde tutan hakim ve savcılarımızdır. Adaletin terazisini şaşırtmamak için ortaya koyacağınız her emek, bu millete bırakacağınız en kıymetli miras olacaktır.